Five Nights at Freddy's yani FNAF'ın son oyunu Security Breach içinde birçok gizem barındırıyor. Oyunda bazı gizli odalar, asla ulaşamayacağımız yerler, William Afton'ı yakından görüp inceleyebileceğimiz alanlar, duvarda yer alan şifreli yazılar gibi birçok şey bulunuyor. Ve bunların tamamını bu videoda bulabilirsiniz. Yine çok merak edilen Bonnie karakterinin neden Security Breach'te olmadığına da birlikte bakacağız. Bugün Security Breach'te fark etmemiş olabileceğiniz 10 gizemi sizlerle paylaşacağım. O zaman kendimce yaptığım ve önem sırasına göre en önemli madde 1 numara olacak şekilde 10 numaradan 1 numaraya doğru ilerlemeye başlayalım. 10 numara. Oyunun en başlarında karşılaştığımız Daycare, Sun ve Moon yani Güneş ve Ay tarafından yönetilen, çocukları eğlendiren bir kreş. Buraya girdiğimizde Sun bizi karşılıyor. Yukarıda gizemli bir odadan çıkıp yanımıza atlıyor ve biz aşağıda olduğumuz için Sun'ın atladığı bu odayı göremiyoruz ama aslında bu bölüme gizli bir geçiş var. Kaptan Foxy'nin korsan macerası şeklinde bir poster görüyoruz ve bu posterde yer alan görsellerin kartondan hazırlanmış parçalarını buluyoruz. Facecam'le fotoğraflarını çektiğimizde gözlerinin hem kartonda hem de posterde beyaza döndüğünü fark ediyoruz. Tümünün fotoğraflarını çektikten sonra ise posterin arkasında gizli bir kapı açılıyor. Bu oda Sun'ın bizi karşılarken aşağı atladığı oda. İçeride ise birçok gizem var. Animatroniklerle ilgili resimler, Glamrock Freddy kostümü gibi şeylerin dışında birçok çocuk kıyafeti de görüyoruz. Burada daha önce birilerinin kaldığını anlıyoruz. Odada bir de gizemli mesaj var. Bu mesajda ise şu yazıyor. Çıkış görüşmesi. Birlikte çalışıyorlar. Atari makineleri. Bir şeyler saklıyorlar. Hatalar. Hepsini aynı anda hatalı hale getirmeliyiz. Bu sayede prenses beni tanıyacak. O beni test ediyor. Henüz buna hazır değilim. Diğerleri onu koruyor. Kalmama izin verin. Çok yaklaştım. Bir gece daha lütfen prensesi kurtarabilirim. Bu yazı burada kalan kişinin bıraktığı bir mesaj gibi. Bu acaba Gregory olabilir mi? Gregory'nin Freddy ilk sorduğunda kendi ismini tekleyerek söylediğini hatırlayalım.
Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
I'm Gregory.
Bu konuşma dışında gayet seri ve düzgün konuşan Gregory acaba kendi ismini söylerken niye teklemiş olabilir? Bu onun teorilerde söylendiği gibi Evan Afton yani ağlayan çocuk ya da başka biri olmasından kaynaklanıyor olabilir mi? Eğer bu odada kalan Gregory ise bu onun neden sistemlerde kaydının olmadığını ve neden evsiz olduğunu da açıklıyor. Çünkü zaten burada kalıyor. 9 numara. Pizzaplex'te Atari makineleri var ve bu makinelerde en yüksek skorları alanların isimleri, daha doğrusu kısaltmaları yazıyor. İlk dörde baktığımızda Pizzaplex'te sahne alan animatroniklerin isimlerinin kısaltması olduğu düşünülen Freddy, Monty, Chica ve Roxy'yi görüyoruz. İlk dört sıradan sonrası ise biraz karışık. FS, G, J, V, L, R, K, F, B ve R, Y harfleri var. G, J belki de Gregory, V, L de Vanessa'yı tanımlıyor olabilir. Tabii ki bunlar teori ama diğer isimlerle ilgili tahmin edilebilen bir şey yok. Sizin bu konudaki tahminleriniz nedir? Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoya devam etmeden önce FNAF videolarını seviyorsanız ve devamını istiyorsanız aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır ama eğer unuttuysanız diye hatırlatmak istedim. 10.000 beğeni de bu serinin devam videosu gelecek. Ve yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirimleri de açabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler ve hemen isterseniz devam edelim. 8 numara. Oyunda asla giriş sağlayamadığımız bazı kapılar var. 10 seviye ve üzeri Security Pass isteyen kapılara giremiyoruz. Bu kapıların arkasında ne olduğu herkes tarafından çok merak ediliyor ancak bunun bug haricinde herhangi bir yolu yok. Bug ile girildiğinde de kapının arkasında herhangi bir şey olmadığını görüyoruz. Bomboş bir karanlık. Şu an için bu kapıların ardına bir şey eklenmemiş. Belki ilerleyen bölümler ya da belki oyunun DLC yani ek paketlerinden birinde buraya da erişim sağlanabilir, kim bilir. 7 numara. Roxanne Wolf'un gözleri sayesinde oyunda gizli CD'lere ulaşıyoruz ve bu CD'ler bizi gizli bir odaya yönlendiriyor. Odaya gelmeden önce karşımıza çıkan bölümde yerde bir çanta var. Bu çantayı aldığımızda bize verdiği mesajda orada ama göremezsin, karanlıkta tek başına, anahtarı buldum yazıyor. Sonra facecam yardımıyla fotoğraf çekip gizli bir duvardaki kapıyı açtığımızda ise o gizemli odaya ulaşıyoruz. Burası Sisters Location'ın sonunda Michael Afton'ın televizyon izlediği oda. Yediği patlamış mısıra kadar her şey düşünülmüş. Televizyonun üzerindeki sepet, lamba, saat birebir aynı. Yani bu oda o odanın aynısı. Televizyonda gördüğümüz ise Fazbear çizgi film serisi. Bu çizgi film oyunun yapımcı firması Steel Wool Studios tarafından oyunun fragmanlarında kullanılan bir çizgi film. Ve odaya girer girmez karşımıza çıkan en önemli detaysa tahmin ettiğiniz gibi duvarda. Duvarda bazı semboller var ve bu semboller oraya öylesine konmuş olamaz. FNAF hayranları bu kodlar üzerinde uzun süren çalışmalar sonucunda bu kodu çözmeyi başarıyorlar ve tam olarak anlamlı bir şey olmasa da sizin için Türkçe'ye çevirdim. Tabii ki FNAF her zaman tam olarak çözülemeyen şeyleri bize sunuyor. Böylece farklı teoriler ve farklı tartışmalara ortam hazırlıyor. İşte duvardaki yazının Türkçesi. Kır ve tamir et. Nefesi ben inşa ettim. Şimdi avlanıyorlar, hayata çekiliyorlar. Gerçek değil, hala hevesli. Ürkütücü ve dolu. Düşünce ve zevkle dolu keskin acılara maruz kalmıyor. Kaç, ördek, flash, ateş, sürün, koş, aşağılık grubu ez. Ağlama, deneme, uzatma, umut etme. Hayatın, amacın ruhu olanları kurtaracak. Tam olarak anlamlı kelimeler olmasa da aşağılık grubu ez dediği belki de animatroniklerin oluşturduğu müzik grubu. Çünkü band diye geçiyor ve band müzik grubu anlamına da geliyor. Peki bu mesaj sizce kim tarafından yazılmış olabilir? 6 numara.
Security Breach'in en gizemli alanlarından birinde post-itler ve birçok mesajın olduğu bir odaya giriyoruz. Buradaki mesajların çevirisini yaptığımız zamansa iki tane çok ilginç mesajla karşılaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi hide yani saklan. Bu notu yazan kişinin belki animatroniklerden ya da bir şeyden saklanma ihtiyacı olduğunu bize gösteriyor. Diğer yazı ise çok daha ilginç. Çevirisini yaptığımızda "Why is I" şeklinde yazıldığını görüyoruz. Bu aslında bir yazım hatası. "Why am I" şeklinde yazılsaydı neden ben şeklinde bir anlama gelebilirdi. Ama bu not belki de yazılırken bunu yazan oradan kaçmak zorunda kaldı. Belki de öldürüldü ve not yarım kaldı. Bu not şöyle bir şey ifade ediyor olabilirdi. Why is it chasing me? Yani bu şey beni neden takip ediyor? Ya da why is it trying to kill me? Beni neden öldürmeye çalışıyor? Tabii ki not yarım olduğu için Security Breach içerisinde bunu anlamlandırmamız şu an için mümkün değil. 5 numara. Notlarda yer alan "Why is I" mesajının Glitchtrap tarafından gönderildiğini savunan bir teori var. Bunun sebebi ise oyunun içinde yer alan Afton ailesinin yemek masası. Mesajların olduğu odanın yakınında bir yemek masasındaki robotları görüyoruz. Bu büyük bir ihtimalle Afton ailesini simgeliyor. Michael Afton, Elizabeth Afton, Bayan Afton, William Afton ve son olarak FNAF 4'ten hatırlayacağımız ağlayan çocuk yani Evan Afton kafası koparak öldüğü için bu masada da başsız olarak tasvir edilmiş. 4 numara. Oyunun en beğenilen sonlarından biri sanıyorum ki William Afton'dan kaçarak Freddy ve Gregory'nin kurtulduğu son. William Afton ya da Springtrap'i yakından görebileceğimiz bir yol var. Freddy kontrol altındayken eğer havalandırmadan Afton'ın ofisine giderseniz William Afton'ın olduğu odaya ulaşabilirsiniz. Bu odada ise William Afton'ı yakından görebilirsiniz. Size saldırmaz ve onu incelemek için harika bir fırsat. 3 numara. Oyunda en çok merak edilen karakterlerden biri Bonnie. Oyunların ana karakterlerinden biri ama Security Breach'te yok. Peki nerede? Oyundaki mesajlarda Bonnie'nin yeşil odasını terk ederken görüldüğü, en sonda ise Monty Golf'e girdiği yazılı. Yine oyunda Freddy'nin şarj istasyonunda olduğu bir sahnede Gregory önünden geçen tavşanı yani Vanny'yi Freddy'nin görüp görmediğini soruyor. Freddy'nin verdiği cevapsa ilginç. Hayır, görmedim. Mega Pizzaplex'te bir tavşan yok. Artık yok. Burada görmediği Vanny'den bahsetmediğine göre Freddy'nin bahsedebileceği tek karakter uzun zamandır arkadaşı olan Bonnie. Ancak Bonnie orada yok. Yerinde ise Monty var. Sadece bu sahnelere bakarak Monty'nin Bonnie'yi öldürmüş olabileceği teorisi ortaya atıldı. Ancak olayın daha derini var. Yine Freddy'nin Bonnie ile ilgili bir bölümde onu çok özlediğini, bu sebeple Bonnie ile ilgili yerlere gitmek istemediğini söylediğini de görüyoruz. Monty Bonnie'yi öldürüp onun yerini almış gibi görünüyor ama dediğim gibi işin daha ötesi var. Monty'nin daha karanlık bir planı var. 2 numara.
Monty Golf alanında seviyeler var ve 9. seviyede bir önceki maddede bahsettiğimiz Monty ve Bonnie arasındaki ilişkiyle ilgili önemli ipuçları görüyoruz. Monty muhtemelen Bonnie'yi kendi alanına çekip onu öldürdü ve onun yerini aldı. Monty Golf'ün 9. seviyesinde gördüğümüz bir sahnede Monty'nin Freddy'nin yerinde şarkı söylediğini, Freddy'nin ise orada olmadığını görüyoruz. Yani Monty'nin asıl amacı sadece Bonnie'yi öldürüp bu müzik grubuna girmek değil, aynı zamanda Freddy'yi de yok edip grubun solisti yani ana kahramanı olmak gibi görünüyor. Ve geldik bir numaraya. Oyunda Mr. Hippo karakterine ait bir magnet buluyoruz. Bu magnet ilk başta bize bir şey ifade etmiyor. Ancak oyunun Gregory ve Freddy'nin birlikte kaçtığı sonunda dikkatimizi bir şey çekiyor. En sonda bir gazete görüyoruz ve Freddy Pizzaplex'i terk ettiği için Monty'nin onun yerini aldığını fark ediyoruz. Ve grupta Mr. Hippo da var. Belki de Freddy Pizzaplex'ten gitmese bile Monty onu öldürüp yerine geçecekti. Belki de bunu başaramayacaktı. Önceki maddelerde bahsettiğimiz gibi Monty, Bonnie'yi öldürmüş ve Freddy'yi öldürmek için fırsat kolluyor olabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. FNAF videolarının devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve kanala abone olup tüm bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve eğer Little Nightmares'ı seviyorsanız tüm oyun ve kitapların hikaye videosunu da ekranda ve kartlarda bulabilirsiniz. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Son olarak katıl butonuyla kanalımıza üye olan arkadaşlarımızın isimlerini de ekranda paylaşıyorum. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.